Işınlanacağım şimdi. Bakayım ben hızlı atlayacak mıyım? Oha ne kadar hızlı atladı. Abi jenler az kaldığında bu arada çok iyi ya. Hani böyle iki jen falan kaldığında çok iyi. Selamlar, DBD'nin test serverındayız. Bu bölümde yeni gelecek olan katil Entropi'ye göz atacağız birlikte. Oyuna geçmeden önce size biraz katili anlatacağım. Avantajlarını göstereceğim ve hızlı bir şekilde oyuna geçeceğiz. Katilin özelliklerinden bahsedelim hemen. Biyopot yerleştiriyor katil etrafa. Biyopotu kamera gibi kullanıyor. Kurbanı işaretliyoruz. Arkasına bir modül bırakıyor ve onu bıraktıktan sonra kurbana direkt teleport olabiliyor arkadaşlar. Yani direkt ışınlanıyorsunuz. Nurse gibi düşünün, arkasından çıkıyorsunuz bir anda. Bu süre zarfında görünmez oluyorsunuz. Yani şöyle mesela katil kurban paleti düşürdüğü zaman palet sersemlemiyorsunuz. Yani biraz yavaşlıyorsunuz. Tabii bu belli bir süre oluyor. Işınlandıktan sonra oluyor. Ve pencerelerden aynı kandırıkçı üstün anatomi var gibi hızlı bir şekilde atlayabiliyorsunuz. Ama bu ışınlandıktan böyle 5-6 saniye sürüyor. Hızlı bir şekilde yakalayabiliyorsunuz yani kurbanı. Etrafa 8 ya da 9 biyobot atabiliyorsunuz haritaya. Özellikle jeneratörlerin yakınlarına atarak görmeyeceği açılara, böyle tepelere falan çok güzel yerlere fırlatabiliyor biyopotu. Kurbanları gafile alabiliyorsunuz. Özellikle son jeneratörleri aynı kafatası tacirinde olduğu gibi güzel tutabilen bir katil. Tabii ki bu biyopottan ve kurbanın arkasına bıraktığımız modülden kurbanlar kurtulabiliyor. Bunun için etrafta sandıklar var haritada. Bu sandıklardan elektromanyetik bozucu bir cihaz var. Onunla birlikte kurtulabiliyorlar. Oyuna geçmeden önce size avantajlarını da anlatayım. Ondan sonra hemen oyuna geçeceğiz. Katilimiz 4.6 hızında diğer katiller gibi. 32 metre bir taban dehşet alanı var. Taban dehşet alanı da normal ve boyumuz ortalama. Artık biliyorsunuz çok uzun çıkarmıyorlar. Daha kolay mind game olabiliyor bu boylarda. Ortalama çıkıyorlar artık zaten çoğu çıkan katili. Avantajlara gelecek olursak ilk avantajımız genetik sınırlar. Bu bir kurban iyileştirme eylemini bitirdiğinde 32 saniyelik bitkin duruma giriyorsun. Güzel bir avantaj, kullanılabilir. Yani ben yaralıyım, beni arkadaşım iyileştiriyor. Arkadaşım 32 saniye boyunca bitkin durumda. İlk avantajımız bu. Diğer avantajımız arkadaşlar cebri tereddüt. Bu avantaj güzel. Bir kurban herhangi bir şekilde can çekişmeye başladığında, yani yere düşürüyoruz kurbanı. 16 metre menzildeki diğer tüm kurbanlar 10 saniye topal durum etkisinden etkileniyor. Ve hareket hızları %15 azalıyor. Bu avantajın 40 saniye bekleme süresi var. Yani 40 saniyede bir tetikleniyor. Bu da güzel. Özellikle SVF oynayanlar için biraz daha yavaşlatır kurbanları. Ama çok gerekli değil ama farklı avantajlarla kombin edilebilir. Bunu biraz daha test etmemiz gerekiyor. İkinci avantajımız bu. Ama bir avantajı var ki çok meta olacak bir avantaj katil geldiği zaman. Diğer katillere çok güzel gidecek. Son avantajı makine öğrenmesi. Bu avantajda ne oluyor? Jeneratöre hasar verme eylemini gerçekleştirdikten sonra etkinleşiyor bu avantaj.
Etkin hasar verdikten sonra arkadaşlar bir jeneratöre tamamlanıncaya kadar tehlikeli hale geliyor avantaj. Tehlikeli jeneratör tamamlandığında, yani jeneratöre vuruyoruz, o jeneratörü tamamlıyorlar. 30 saniye boyunca tespit edilemez haldeyiz ve %7 sürat durumu kazanıyoruz arkadaşlar. Müthiş bir özellik. Mesela direkt bir şekilde çıkacağız arkalarından. Sonra tabii makine öğrenmesinin tekrar çalışması için başka bir jeneratöre vuracağız. Yani bir oyunda birden fazla kullanabiliyoruz. Çok güzel, %7 sürat etkisi mükemmel. Bloodlust'lı bir şekilde geliyoruz ve tespit edilemez durumdayız. Çoğu katile gidecek. Özellikle tek atan katillere gidecek. Muazzam bir avantaj. Oni ile Leatherface geldi aklıma direkt. Bu avantajda da çok güzel, çok güçlü bir avantaj. Diğer ikisine nazaran çok daha kuvvetli bir avantaj olmuş. Katille biraz oynadım. Oynaması keyifli ama uğraştırıcı biraz. Yani sürekli etrafa biyopot atıyorsunuz, kameraya geçiyorsunuz. Aynı Valorant'taki Cypher gibi düşün. Ona bakıyorsunuz falan filan derken yine jeneratörleri eritiyorlar. Tabii ki katili biraz daha çözmemiz lazım. Test serverında şu an. SVF'ye karşı ne kadar etkili olur artık? Ona siz karar vereceksiniz. Oyundan sonra bakacaksınız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Harita çok iyi yalnız ha.
Birisi buraya aşk kuşka dedi de burada bağırsak var. Neresi aşk kuşka?
Aşk Kuşku haritası dedi evet birisi.
Burası bağırsak var her tarafta.
Bence şurası güzel bir spot kamera için. Değil mi?
Burası ne? Burası yeni harita mı yoksa şey mi?
Yeni harita işte.
Biraz şeye benzettim ya.
Evet ben de oraya benzettim.
Barakalı orman tiplemesinde. Burası nere?
8 tane atabiliyoruz.
Aa,
Biraz daha yukarı atabiliriz kamera.
bu, tamam güzel. Bu spot güçlüymüş. Bir tane güçlü spot buldum.
Görüyorum buradan ama görmüyor da yani. Oradan aslında onu tespit etse çok güzel olacak. Mesela bunun önüne atıp
Hmm.
ha, önce sırtına atıyor.
Şey gibi oluyor.
Belli bir süre. Ah bak o süre içinde vursaydı, o süre içinde vursaydı şey olmayacaktım.
Oy! Bota bak bota.
Sersemlemeyecektim. Çok kısa ama o ya. Biraz daha uzun daha güzel olur. Dur bakalım. Biraz daha şöyle şuralara atacağız ya. Oo, konuşması çok iyi yalnız ha.
Kameram var, görüyorum bebeğim. Ulan be, var ya kadrajdan son anda çıktın ha.
Gel. <chuckles>
Son saniyede biliyor musun?
Şu an bir daha kadrajdayım herhalde.
Kendimi korktum lan, kendimi gördüm orada bir anda. Harita çok karışık, başım döndü ya. Levin teşekkür ederim. Harita o kadar şey ki. Başım döndü yani. <laughs> Kameradan kameraya geçince. Mahzen buradaymış. Dur şu kameraların hepsini atayım da. Oraya atacağım şimdi.
Bu botlar salak ya.
Bu cooldown'da.
Makineleşmek istiyorum.
Şu tepedeki makine şuraya atmamışız. Sesleri çok iyi ha makinenin. Sen misin bu?
Evet. Ama burada şey lazım ya. Buraya fırsat penceresi lazım ya.
Onu attıktan sonra ama kadrajdan çıkar ki abi.
Bak o kameraya bakınca şey gibi oluyorsun.
Ama patlattı.
İkizler gibi böyle kafana eğiliyor. Ya bana vurma.
Ha. Şimdi bak onu attı, iptal oldu mesela. Neden iptal oldu bu şimdi? Nicolas Cage beta'da yok ya.
Uyuma, uyuma moduna geçiyorsun.
Chase müziği de çok iyi biliyor musun? Katilin. Vallahi başım döndü. Harita güzel de. <laughs> Nasıl harita abi böyle? Oğlum nereye gitti adam? Paralı mı olacak? Ya şey, parıltılı kristalle de alabilirsin. Lisanslı katil değil. Ha, kamerayı bozuyorlar. Şu avantaj bir aktif olmadı ya. Şu jen bitsin de bir %7 hız alalım. Bir dakika, şu jeneratör bitsin mi? Şuna bir vuralım. Bu bak, bunu bozmuşlar. Vay serseriler.
Ya.
Ama bu süre çok az ya. Biraz daha artması lazım bu sürenin. Aa sen sakat durumdasın şu an sana vurduğum gibi.
Evet.
Sürpriz.
Her yerde koymazsın arkadaşım ya.
<laughs> Bekliyordum buradan geleceğini. Artan eklentisi vardır muhtemelen. Gel bakalım. Harita güzel de katil açısından biraz kafam karıştı ya. Kurbanken daha güzel olabilir bu arada.
Harita güzel de bir şey gözükmüyor bu arada. Fırsat sencisi oynamazsın bu haritayı.
Evet. Ya alıştın.
Payetler gözükmüyor.
Alışınca oynarsın da. Peki bozulan kameramı tamir edebiliyor muyum acaba? Gökhan'ım hoş geldin. Bozulan kameramı tamir edebiliyor muyum?
Sen bu kurbanlara avantaj koymadın mı?
Bir dakika. Bilmiyorum ki. Mesela bunu bozmuşlar.
Adamlar jen yapıyor.
Aa tamir ediyorum lan galiba. Yok. Ha bozdum. Bu spot daha güzel oldu. Katiliniz normal. Bu ne bonus?
Senin niye şeyin gelmiyor?
Bu sen misin?
Senin niye şey... Evet, niye şey sesin gelmiyor?
Aha şey. Aha avantaj şey oldu çünkü. Şu an hızlıyım. Tespit edemez durumdayım. Avantajım var ya. Jeneratör tamamla. Vurdum, jeneratörü tamir etmişler. Düşürmen lazımdı bu arada, yakalanız. %7 hızlı geliyorum. Çok güzel abi.
Ya.
Avantaj var ya, çok iyi.
Sen abi ben saymıyorum. Sen respect atmadın ki.
Respect atmam ki. Niye atayım ki? %7 hızım var. Yakalarım.
Hayır abi, double düz oynadın yani. Senin gibi oyuncuya yakışmaz bu hareket.
Düz oynayacağım tabii. Ne yapacağım? Respect atmama gerek yok ki. %7 hızlı geliyorum. Bloodlust'lı geliyorum zaten sana ben. Avantajım olmasa atar.
Peki orada payeti vursaydım ben sana payet kıracak mıydı?
Yok kırılmazdı. Aa. Bu map'te harbiden kafam karıştı şu an map şeyde. Kırılmazdı. Aha buldum.
Ya
Bunlar seni kurtaracak mı bakalım?
Ya nereye koymuş ya? Kancanın arkasına falan koymuş.
Neredesiniz lan? Kameraya bir el salla bakayım.
Ya sallamıyorum, sonra bana şey atıyorsun. Bana top atıyorsun. <laughs>
Işınlanacağım şimdi. Bakayım ben hızlı atlayacak mıyım? Oha ne kadar hızlı atladı. O kadar hızlı atladı ki göremedim bile. Şuradan vuruyor mu? Vurmuyor, vurmuyor galiba. Çok iyi ya. Onu...
This no longer has purpose.
Bu artık işe yaramaz diyor. Konuşmalar çok iyi ya. Dur bakalım.
Genetic material ready for transport.
Ne diyor? Genetik madde. Ne dedi? Genetik madde bir şey dedi, okuyamadım. Bileyim sen nasılsın? Bota bak, loop atıyor bize ya. Oğlum bot mu oyuncu mu bu? Beyim sen nasılsın bile, hoş geldin. Genetik madde nakledilmeye hazır mı dedi? Ha. Abi jenler az kaldığında bu arada çok iyi ya. Hani böyle iki jen falan kaldığında çok iyi. Aa göremiyorum.
Ya nasıl bir map ya?
Dolaba saklanmış olabilir. Ah be.
Ha, burası düz loop herhalde. Aynen.
Vay Yoichi'ye bak, terbiyesiz. Mori'yi göstereceğim de Mori'yi daha yapamadım şu an. Yani D olması lazım birisinin.
Kapılar güzelmiş ya. Kapıları gördün mü?
Alice Harikalar Diyarı'nda dolaşıyoruz şu an.
Baraka da baraka da güzel olmuş.
Oğlum bu ne yapıyor? Bir oradan atlıyor, bir oradan atlıyor.
Oğlum Yoichi var ya öyle bir lupa soktu ki beni. Lan player'dan iyi oynuyor namussuz.
<laughs>
Yemin ediyorum sana bak. Pro DBD player adam ya bot. Abi bu avantaj çok hoşuma gitti. Çok iyi. Ne oldu? Beklemiyor muydunuz beni burada? Serseriler.
Abi botu öldür, beni öldürme.
Oğlum böcek var lan, korktum yerde. Güçlü yermiş bu arada.
Musa bir flash atırmadın ha.
Şunu çek de hemen bir moraleyim şuna ya. Tespit hızı çok güzel avantajı. Şunu bir çek de şuna hemen bir mori atayım ya.
Al. Öldür.
Oha nasıl vurdum buna ben direkt? Aa. Glitch oldu. Ben de nasıl öldü öyle? Dur bakayım.
Bakalım izleyelim. 4K HD izle.
It will be fast.
Bir dakika şuradan çekileyim ben.
Possibly painless.
Önden çıksam.
Die, fast, fast. Please. It is over.
Oo. <laughs> Oo.
Oha bu o brutalite oldu lan harbiden.
Yüzüne baksana, yüzü gitti. Normalde morelerde hiçbir şey olmuyordu, bak yüzü gitti.
Evet görüyorum. Bunu bozabiliyor muyum? Ha tekrar patlatabiliyorum. Gel bakayım sana da atayım.
Abi bana atma, ben moreler diğerleri atsana, bana niye atıyorsun?
<laughs> Sana belki atmak istiyorum.
Ya bana sonra atarsın bak, iki tane şey de karşımda direkt.
<laughs> Hemen adamları sattın ha 2 dakikada. Ali <laughs> karşına diyor bak.
Asma asma, son asılışı.
<laughs> Hemen adamları var nasıl sattın? Seni cezalandıracağım şimdi arkadaşlarını sattığın için.
Ay ay, sağa doğru git, asma.
<laughs> Hemen sattı adamları ya. <laughs> Abi karşında diyor.
Abi beni bıraksana, adamların yerini göster. <laughs>
Dur. Katil güzel ya.
Bu ne ya? Buradan geçiş yok mu öbür tarafa? Şu tarafta var.
Ha bozmuşlar vay namussuzlar.
Gel gel bu tarafa gel. Orada var.
Bozmuşlar, gen yapıyorlar.
Orada var.
Şimdi bak buna vurdum ya, bu bittiği zaman abi bu Yoichi player galiba oğlum, bu bot değil lan bu.
<laughs>
Oğlum acayip loopluyor adam. Demin beni infinite loop'a soktu adam bu arada. Haritanın güçlü spotunu da öğrenmiş oldum. Bak.
Aa.
Vuramadım, gördün mü?
Surprising for an inferior life form.
Oğlum acayip oynuyor adam.
Dur dur, bloklayacağım. Buraya gelsin. Nereye gitti? Gel gel gel.
Bloklama bloklama dur.
<laughs>
Namussuza bak ya.
Bak buradaki spot da güçlü ya. Buraya güzel iki tane pencere koymuşlar. Ama adam double yapıyor.
Evet, harita güzel bu arada.
Fırsat penceresiyle katili iyi oyalayabilirsin. O tarafa git, o tarafa. Sağına devam et.
Weak and inferior.
Baksana nasıl kaçışıyor, bak bak, görüyor musun? Bak hareketlere bak abi. Bak. <laughs> Oğlum acayip oynuyor adam. Felaket oynuyor. Player gibi yemin ederim. Gel oraya serseri. Acayip süper oynuyor ya. Çok hoşuma gitti bot. Diğeri de can yapıyor galiba.
Şimdi niye durdu?
Lan mind game de yemiyor adam.
Vallahi yemiyor maç yemi. Ama bunu bilerek yapmış.
Yemiyor mind game'i.
Bilerek yapmışlar. Normalde bir oyuncu onu yerdi ya.
Bak bak hareketi görüyor musun bak. Atlamıyor. Atladı.
Mori var.
Mori var mı bunda?
Var var.
Dur bakayım.
It will be fast. Possibly painless.
<laughs>
Hızlı olacak, acı hissetmeyeceksin diyor.
Die. Fast. Please.
Morisi güzel ya.
It is over.
Fatality abi ya. Ali sıra sende.
Abi adam orada. Bak şu tarafta adam.
Bana ne abi, ben seni mi oynamak istiyorum?
Abi, ama ben lupa bile girmedim ki bu işi haksız haksız yani. Lupa bile girmedim.
Analyzing vision.
Görünüş analiz ediyorum Ali. Ali sıkıştın Ali.
Ya bu map'i kim yaptı?
Geliyorum, geliyorum.
Bunu <laughs> ben Kemal geliyorum.
Geliyorum. Gel seni bir resetleyeyim. Rahatlayacaksın bak. Hiçbir şey olmamış gibi düşün Ali. Rahatlayacaksın.
Ya abi ben sana pencere fake de atamıyorum ki yani.
Rahatla diyorum sana. Hiçbir şey olmayacak.
Terrible construction.
Rahat, berbat bir yapı diyor bak. Palete.
Yo şey paletini kırdı şimdi, ben bunu saymıyorum. Şimdi Mert olsaydı Mert'e bir ton bir şey söylerdim. Şey paletini de kırılmışlar.
Gel bakalım buraya.
Ben gidiyorum da haritanın köşesinde sansürlü mori at bana. Atama. <laughs>
It will be fast.
Dur bakayım.
Possibly painless.
<laughs>
Die. Fast. Please.
It is over.
It's over. Bitti.
Aa,
Brutality atıyor abi karakter direkt.
Mori'yi şeyden görmen lazım. Kendi ekrandan. Dur ben katil olayım da sana bir mori atayım abi. Görmen lazım. Acayip iyi.
Hadi ya. Oğlum şu şeyler çok güzel yapmışlar şunları. Kutular çok iyi olmuş. Aslında diğer adamı kameradan da bulabiliriz ha.
Adam şeyde ya jen yapıyor. Neresi burası? Ha, senin dediğin yer. Arşta jen yapıyor adam. Arşa alaya çıkmış.
Bak. Kaçtı hemen kameradan bakarken, gördün mü?
Adam 12. semada ya.
Oğlum akıllı adam lan. Bu botlar var harbi akıllı ha.
Kapağı buldu.
Aa kafa.
<laughs> Bu arada adamı daha bir kere asmıştı.
Adam.
Gidiyorsun beni moruyorsun. Adamı daha bir kere asmış.
Oğlum yemin ederim var ya bak bu oyuna eklenmeli ha. Solo oyuncular için çok güzel olur bu botlar. Adam kameradan baktı mı gördü, kalktı kaçtı ha.
Düşünsene son
İnanılmaz.
kişi şey kalıyor.
Bir de perksüz oynadılar.
Bot kalıyor.
Katile kısaca bir göz attık. Sizin bu katille ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Sizce nasıl? Beğendiniz mi? 10 üzerinden kaç verirsiniz katile? Nasıl olmalı sizce? Neleri değişmeli? Bunları yorumlar kısmında tartışabiliriz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.